Merhaba arkadaşlar, ben Tatyana. Kanalıma abone olup Maldobet sitesinden bedava yirmi free spin kazanabilirsiniz. Ayrıca para kazanırsanız da belge göndermeden çekim yapabilirsiniz. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olmanız ve Maldobet sitesine üye olup bu kanaldan geldiğinizi söyleyip ve hediye free spin istemeniz. Ayrıca arkadaşlar her hafta çekilişler yapacağım. O çekilişlere katılmak için de videolarıma Maldobet kullanıcı adınızı yazmanız yeterli.
Merhabalar kankalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Tatyana. Bigger Bass Bonanza'da yine sizinle şansımı denemek istiyorum kankalar. on altı bin T L bakiyeyle oyunuma başlıyorum. Şanslı spinlerimiz olsun. Bir seksen dört T L'den diyorum, bir başlayalım arkadaşlar. Başlıyorum spin tuşuma basıp, hatta bir saniye ya, çabuk çabuk basıyorum şurada. elli tane otomatik aa, döndürmemi sağladım, spinlerimi dönsün kankalar. Abiler, agalar. yüz altmış, yüz altmış sekiz T L kutular şu anda bir ilk kazancımızı kazandırdı. Umarım devamı aynı şekilde olur. Güzel kombinasyonlarla geçer ve güzel kazançlar olur arkadaşlar. X-Cutter balığımız var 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 var. Geri gelsin. Hadi bak, güzel dönüyorsun. Bak yapma şunu. Canım acıyor ya. Kalbim duracak resmen. Üzüyor beni Bigger Bass bugün. Hadi Bonanza'm bak, umuyorum güzel bir video, kazançlı video olur. Arkadaşlar hep beraber eğlenelim. Ve parayı alıp kaçalım. Çok çabuk bir yerden. X-Cutter balığı yine verdi be. Ne kıskanç şey çıktın sen ya. Teker teker gelip duruyor. Yuttum. Boş boş dönüyor gerçekten, sinir bozucu. Yine gelecek, gelecek. Öf, yine kazancımız kutudan geldi. İkisi, ikisi bir geldi. Üçüncüsü geliyor mu? Gelmedi maalesef arkadaşlar. Sinir bozucu. Gerçekten bu spinner bugün ne oluyor? Dalga geçiyor benimle. Ya hiçbir şey vermeden olmaz be kankam. Hadi Bonanzam.
Çabuk bir elden bitiriyorsun beni. Ay kusura bakmayın arkadaşlar. <laughs> Uyku bastı. Evet yine geldi. Bakalım şimdi üç tanesini bir araya dizer mi? Dizmedi, vermedi. Vermiyor işte. Bugün böyle demek ki. Boş boş dönecek. Sinirden her şeyim kaşınmaya başladı resmen. Ay ay ay. Son anda belki şimdi. Son anda derken videoma son vermeyi düşünüyorum. Hala düşünüyorum böyle boş boş piner pek de keyfim keyifli geçmiyor arkadaşlar videomuz. O yüzden şansımı başka oyunlarda denemek istiyorum. Ve paramı harcamak istiyorum. Back to back. Evet işte bu büyük kazancımız süper dört bin iki yüz T L kazandırdı ya son anda. Tam videoma son verecekken. <laughs> Güzel, inanılmaz bir dört bin iki yüz T L kazanç verdi ya. Bonanza bak büyüksün gerçekten. Anlaşmaya bir başlıyoruz. Bot kazandırdı bir küçük bir kazanç verdi. Size kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beni çok mutlu yaparsınız. Balıklarımız <gasps> Big Win iki bin on altı T L kazandırdı maşallah ya. Arkadaşlar scatter balıkları dizmiyor bize ama çok güzel kombinasyonları verip duruyor, gerçekten çok güzel. Aa, şimdi scatterleri de diz arka arkaya, bitsin bu iş. Uçalım gidelim. Bak arka arka her bismillah arka arkaya döndürüp duruyorsun ya. Döndürme açan vermeyeceğim be kardeş. Umudumu kaçırıyorsun ya. Öldürüyorsun hepsini, hepsini öldürüyorsun bende. Evet, siz nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir.
İyi, iyi olun da önemli. Sağlığınız önemli. Kendinizi koruyun arkadaşlar. Evet, sonunda scatterleri verdi be. Verdi be. Bir Hasan abi de ziyarete gidelim. Hadi tüm ekstra, tüm bu şeyleri, tüm spinleri diz ver. Hadi birinci spinden bize Hasan abiyi göster. Hadi bugünün benim günüm olsun. Ya bir kelime bulamadım resmen. Balıkları, büyük balıkları kaçırıp duruyoruz şu anda. <gasps> dört bin iki yüz T L büyük balık burada be. Hasan abi geç kaldın ya. Tüm spinler boşa gitti. Geldi. Tamam, bir güzel kazancımız var. iki bin beş yüz yirmi T L kazancımız bu spinden. Süper. Devam et. Hadi bir iki kere daha gel bak. Zaten iki spinimiz var. Hadi abim. Hadi abim yap güzelliği bana. Gel şurayı gösterken tamamdır. Bak bu da çok güzel oldu. bin altı yüz seksen T L. Tamamdır. dört bini yakaladık, topladık arkadaşlar. Bir devamını da görelim ya. Son spinde be. dört bin arkadaşlar, iki yüz T L kazancımız var. Tamam. Güzel bir bakiyemiz oldu. Çok iyi arkadaşlar. Şansımızı denemeye devam edelim. Çok güzel kazancımız geldi. Şimdi scatterleri versin yine ya. Arka arkaya dizsin. Bak lütfen, çok güzel olur. Beni mutlu yap. Evet arkadaşlar. Allah'ım. Arka arkaya geliyor hepsi. Süper. Tam istediğim bu işte. Çok güzel. Kazançlı kazançlı gelsin bana. Hadi Hasan abi bak sırayı dizmeye bir başla. Süpersin. Bak ilk spinde ilk defa geliyorsun. Çok güzel başlangıç arkadaşlar. Maşallah maşallah. bin sekiz yüz kırk sekiz T L ile kazancımızı ilk kazancımızla bir başladık. Şimdi bir gelseydi büyük balıkların kazançlarını toplardık ya. Ana, altın balığı kaçırdık. Altı üç bin üç yüz otuz altı bin vardı ya o balıkta. İnanılmaz böyle bir kazanç. <gasps> Büyük balıklar, büyük balıklar. Evet işte bu dört bin arkadaşlar. yedi yüz seksen sekiz T L kazancım. Süpersin. altı bin ya, harikasın be Hasan abi bugün. Valla keyifli, keyifli, keyfinin yerinde bugün. Benim keyfim de moralim de ne çok düzelttin ya. Yaşasın be. Hasan abimiz var ya. En kötü gün, en kötü günlerimi düzeltiyor.
Evet, süpersin. Evet, diz, e, sırayı dizmeye başladık arkadaşlar. Spinleri kazandık. Spinleri kazandık. yedi bin kazancımız var. Var ya, büyüksün be Hasan abi ya. Of. Oh, kalbim duracak resmen ya. Tüh maşallah. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Benimle bu güzel hisleri paylaşın. üç bin kazancımız geldi bu spin'e. Bak sırayı dizmeye devam et. Devam et. Süper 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 süper. iki bin daha. iki bin. iki bin sekiz yüz elli altı T L arkadaşlar. Süpersin bugün. Maşallah çok pek pek konuşmak istemiyorum. Nazar değmesin arkadaşlar. Paramı geri almasın. Vermem aslında. Bak üç tane beş tane önce spinimiz var. Hadi bak kalan spinlerde bir gelsin ki bir iki kere gelsin ya. Vay anasını, çok güzel spindi bu. Gelmeyecek şimdi. Ama kazancımız felaket ya. Gerçekten on üç bin kazancımız bu. Arka arkaya gelip duruyor. Aa, scatter balıklarımız on üç. Şükürler olsun ya. on üç bin altı yüz elli T L arkadaşlar. Ya kırk elini dans ediyorum ya. İnanamıyorum. Ay Hasan abi büyüksün abim ya. Büyüksün gerçekten. otuz dört T L bakiyemiz oldu arkadaşlar. Ne güzel kazanç kazandık ya. Bugün işte benim günüm arkadaşlar. Gerçekten artık e, videoma son veriyorum ben. Çok yani alacağımı aldım ben bugünlük. Evet, çok çok iyi. Hemen arkasından var mı yine? Hadi yine. Bak bir tanesini verdi ya. on üç bin arkadaş. Çok güzel kazancımız var. Gerçekten uykum açıldı. Kahveye bile ihtiyacım yok artık arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir videoma da like atabilirsiniz mesela. Ve ben videoma artık son veriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Yine görüşürüz.